Merhabalar, ben iBandee. Bunun başıma geleceğini biliyordum. Zaten başıma geleceğini bilerek çektim bu videoyu. Diyeceksiniz ne başına geldi? Yuukrp kadar linçlenmesem bile gene linçlendim. Tlauncher'ı savunan ve haklı olduğunu düşünen bazı tek hücreli arkadaşlar, önceki videoma yorum atan arkadaşların yorumlarında manipülasyon yapmaya çalıştılar. Bu videoda aklınıza kalan tüm soruları basit bir şekilde cevaplayacağım. Bu sorular tlauncher'ı silmeli miyiz? Güvenilir launcherlar hangisidir? Ve bunun gibi birkaç soru. Bu arada bu video launcherlardan sponsorlu değildir. Bunu da bilin istiyorum. Ayrıca videoya geçmeden önce bu konular hakkında bana yardım eden yazılım mühendisi Ar Ne Yapıyor'na teşekkür ederim. Bir yazılım mühendisi bile Tlauncher'ın içinde şüpheli kodlar olduğunu söylüyor. Fakat yazılım dahi bilmeyen çocuklar hala Tlauncher'ı savunuyorlar. Hızlıca videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar videoda söylemeyi unutmuşum. Java'yı Tlauncher'ı yüklemeden önce indirirseniz gene aynı şey olur arkadaşlar. Siz oyunda herhangi bir sürümü yükleyip oyuna girdiğiniz sürece o sizin bilgilerinizi çalmaya devam edecek. Bu casus yazılım deniyor buna. Ondan dolayı Java'yı önceden de indirseniz indirmeseniz de aynı şey arkadaşlar. Anlatmaya başlamadan önce tlauncher bir Rus firmasına ait. Yaptıkları gönderiler ise çok saçma. Sanki ellerindeki hype yok olacak ve kendileri yok olmasını istemiyorlar gibi gözüküyor. Attıkları gönderiler sanki yalanlarının ortaya çıktığını belli ediyor. Bu videoyu çekmeden önce çok komik Tlauncher'ın virüsü olmadığını, Yuukrp'un ve benim yalan söylediğimi açıklayan birkaç komedi videosu izledim. Açıkçası hepsinin tek bir ortak noktası vardı. Eskiden bir şeyle karşılaşmadım, bundan dolayı virüssüz. Üstelik bu tür komedi videolarında ise videoya kanıt olarak sunduğum kodu koyup saçma sapan bilgiler ortaya atmışlar. Java ile alakalı bir kod dizisini siteye yönlendirme olarak yorumlayan bu arkadaşlar sizce doğru söylüyor olabilirler mi? Biliyorum, belki 5, belki 6 yıldır kullandığınız bir Minecraft launcher'ı virüslü çıkıyor. Açıkçası bunu ilk başta kabullenemezsiniz. Çünkü şöyle düşünürsünüz. Lan tlauncher virüslü. Ben bu launcher dışında başka nereden Minecraft oynayacağım? Bence yalan söylüyorlar. Virüslü değil ya diye kendinizi geçiştirirsiniz. Türkiye'de zaten değişik bir algı var. Bilgi vereni linçliyorlar. Ya da doğruların ortaya çıkmasını istemiyorlar. Şimdi size şu anlık güvenilir olan launcherlardan bahsedeceğim. TL Legacy. İsmi biraz tanıdık geliyor olabilir. Çünkü tlauncher, TL Legacy ile birkaç sorun yaşadı. Aslında gerçek tlauncher TL Legacy'dir. Bu siteden güvenilir bir şekilde indirebilirsiniz. Bu olaylar yüzünden ise biraz aşağı kaydırdığımızda güvenli mi yazısıyla karşılaşıyoruz. Güvenli mi yazısına tıkladığımızda ise bize bir yazı sunuluyor. Yazıda ise evet, eğer TL'yi buradan indirirseniz garantili olarak zararlı yazılım içermeyecektir. Eğer Java'ya alışıksanız ya da bir güvenlik uzmanı veya sadece kurcalamak isterseniz işte kaynak kodu herkese açıktır. Açıkçası TL Legacy diğer launcherlardan daha masum ve güvenilir. İkinci olarak SK Launcher. Bu launcher'ı çok fazla kişi kullanmasa bile siz indirip oynayabilirsiniz. Fakat bu launcher'ın kaynak kodu herkese açık değil. Ondan dolayı kolay bir şekilde virüslü mü değil mi araştırma yapamayız. Ama şu zamana kadar bir sorun yaşanmadı. Çoğu kişinin de yakından tanıdığı salwyrr. Sitelerinde gayet basit bir launcher, kullanışlı ve güvenilir olduğu yazıyor. Bu derlediğim 3 seçenek arasından tercih edebilirsiniz. Bana kalacak olursa bana en çok güven veren launcherlar arasında birinci sırada TL Legacy, ikinci sırada salwyrr, üçüncü sırada ise SK Launcher var. Bunları indirebilirsiniz. İndirme linkleri açıklamada bulunuyor. Şimdi gelelim asıl soruya. Tlauncher'ı silmeli miyiz? Bu tabii ki de size kalmış. Fakat Tlauncher'ın Virüsüz olduğunu savunuyorsanız ya da benim kaybedecek hiçbir şeyim yok diyorsanız tlauncher oynamaya devam edebilirsiniz. Tabii ki hiç güven uyandırmayan gönderiler paylaşan launcher'ı ben bilgisayarımı bırak hafızamda bile bulundurmazdım. Silip silmemek size kalmış. Eğer bilgilerinizin başına bir şey geleceğini düşünüyor ve korkuyorsanız tabii ki silin. Peki sildikten sonra bu bela gidecek mi? Tabii ki hayır. Tlauncher hakkındaki tüm dosyaları sil ve güzel bir virüs taraması yapın. Windows'un kendi taramasını yapmanız daha iyi olacak. Hala içinize sinmediyse bir de format atabilirsiniz. Ben T-Launcher'ı zamanında çok oynadım. Dosyalarını sildim ve birkaç virüs taraması yaptım. Virüs taramasında ise adını bile duymadığım, beni silme veya Rusça şeyler yazan birkaç virüsle karşılaştım. Dediğim launcherlar sizin için daha güvenli olacaktır. Geçmişte bana bir şey olmadı, şimdi de olmaz demeyin. Gelecekte neler olacağının garantisini veremeyiz. Bu konuyu da burada sonlandırıyorum. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Virüslü olmadığını savunan arkadaşlar birkaç hafta sonra büyük ihtimalle abi tek kişiyim, iki kişilik oyun oynayabiliyorum, hani tlauncher zararsızdı diye yazarlar büyük ihtimalle.